Yepyeni masallar dinlemek ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyifli dinlemeler. Pamuk Şeker Kasabasında Bir Rüya Macerası. Bir zamanlar İnci adında hayal gücü sınır tanımayan sevimli mi sevimli bir çocuk vardı. İnci en çok tatlıları ve renkli dünyaları sevdiği için uyumadan önce hep en tatlı hayalleri kurardı. Ay ışığının odasını aydınlattığı bir gecede İnci yatağından gökyüzünü izliyordu. Gökyüzünde bir sürü yıldız vardı. Bu yıldızlar acaba ne kadar uzaktı? Yıldızları bir an parlayan birer şeker olarak düşündü. Bir anda gökyüzü bir sürü parlak şekerle dolmuştu. İnci bunları düşünürken gözlerini yavaş yavaş kapattı. Derin bir uykuya daldı ve kendini şeker kasabasında buldu. Burası bambaşka bir yerdi. Yollar lokumdan, evler kurabiyeden, nehirler akışkan çikolatadandı. Ağaçların yaprakları rengarenk lolipoplardan oluşuyordu. İnci hayranlıkla etrafına bakınırken bir anda tatlı bir ses duydu. "Merhaba, buraya hoş geldin." Karşısında kocaman, yumuşacık ve pamuk şeker renginde bir fil duruyordu. Fındık gözleri, güler yüzlü bakışıyla İnci'ye sevgiyle baktı. "Ben Pamuk, seninle harika bir maceraya çıkmak isterim. Ancak şeker kasabasının büyülü kapısını açan karamel anahtar kayboldu. Onu bulmamız gerekiyor. Yardımcı olur musun?" İnci bu teklifi heyecanla kabul etti. Birlikte maceralarla dolu bir yolculuğa başladılar. İlk olarak Çikolata Nehri üzerinde yüzebilen marshmallow kayıklara bindiler. Şeker kelebekleri etraflarında uçuşurken yumuşacık bir yolculuk yaptılar. İnci gözlerini etraftan alamıyordu. Nehrin karşısına vardıklarında zencefilli kurabiye ejderhasının yaşadığı dev bir şeker dağını gördüler. Pamuk, "Ejderha çok tatlı ve dost canlısıdır ama bilmeceleri vardır. Bu bilmeceleri çözmeden hiç kimseye yol vermez," dedi. Ejderha kocaman bir gülümsemeyle ortaya çıktı.
Sizi görmeye sevindim. Ancak şeker kasabasının büyülü kapısını açan anahtarı bulmak istiyorsanız şu bilmecemi çözmelisiniz. Ejderha bilmecesini söyledi. Sıcakta eririm, soğukta kalırım. Tatlıyım, lezzetim herkese sararım. Külahım olur, kaşıkla da yenirim, yazın serinletir, herkesi sevindiririm. Ben neyim? İnci biraz düşününce gülümseyerek, "Tabii ki de dondurma," diye haykırdı. Ejderha güldü ve tebrikler. Gerçekten de doğru bildin. Şimdi sana ipucunu vereyim. Karamel anahtar şeker kasabasının en yumuşacık yerine gizlenmiş, dedi. Pamuk Şeker Fil ve İnci kasabanın en yumuşacık yerinin neresi olabileceğini düşünmeye başladılar. Sonunda İnci, "Tabii ya, Pamuk Şeker bulutlar," diye heyecanla bağırdı. Bulutlara tırmanmak için sakızdan yapılmış zıplayan merdivenleri kullandılar. Pamuk Şeker bulutların arasında parlayan altın rengi bir anahtar duruyordu. Karamel anahtarı sonunda bulmuşlardı. İnci anahtarı eline aldığı anda şeker kasabasının kapısı büyülü bir ışıkla açıldı ve rengarenk şekerlerin dans ettiği, mutluluğun hiç bitmediği bir dünyaya adım attılar. O kadar mutlu olmuştu ki bir an bile buradan ayrılmak istemedi. Şeker kasabası kocamandı. Her bölümünde ayrı güzellikte sokaklar vardı. İnci ve Pamuk bu sokakları teker teker gezmeye karar verdiler. İlk girdikleri sokak meyveli şeker diyarıydı. Jelibon, meyve ağaçları yolun iki yanında sıralanmıştı. Her yerde çilekli ve muzlu şekerden oluşmuş evler vardı. Her yer mis gibi meyveli şeker kokuyordu. Bu sokaktan yürüyerek ilerlediler. Sonra sağa doğru döndüler. İnci gözlerine inanamadı. Bir sonraki sokak lollipop ormanı odasıydı. Tavandan sarkan rengarenk lollipoplar vardı. Zemin yumuşacık bir şekerden yapılmıştı adeta. Son sokakta dondurma dağları odasını gördüler. Burada dev külahlardan oluşan buz gibi dondurma dağları vardı. Vanilya, çikolata ve çilek karla kaplı tepeler çok güzel görünüyordu. Üzerine çıkınca kaydırak gibi kayılabilen erimeyen dondurma yokuşları İnci'nin heyecanını iyice artırmıştı. Her şey çok güzeldi.
Fakat bir anda gökyüzüne bir düğme takılmış gibi oldu. Her şey yavaş yavaş solmaya başladı. İnci gözlerini açtı ve kendini tekrar yatağında buldu. Bu sadece bir rüya mıydı? Olsun, rüya bile olsa her şey çok güzeldi dedi. Ve İnci gülümseyerek tekrar gözlerini kapattı. Belki de bir gece tekrar şeker kasabasına dönebilirdi.